Merhaba arkadaşlar, ben Serkan.
Ve ben de Berkay.
Bugün Minecraft
Ghostcraft çekiyoruz.
Ghostcraft'ın ikinci bölümü ama.
Evet.
Berkay şu ortaya dalalım.
Hemen
Sen de Swordman ol.
hadi dalalım. Ben başladım bile.
Ne? Swordman değil ya. Her neyse ben Hero olacaktım da neyse sen de ol. O ol yani. Ya, ol yani. Ol. Ol. Spamza'ya dalamazsın. Spamza'ya benim arkadaşım, tamam mı? Oha adam 5 canı kaldı. Oha adam 2 canı kaldı. 4 canı. Bana neden bu kadar lag giriyor ve adam öldürdüm. Helmer, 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 Helmer. Ya adama bak. Adam istek dışı benden kaçabiliyor. Adamdaki müthiş yetenek bu. Evet, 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 öldüreceğim, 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 yanıyorum, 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 söndüm, söndüm. Bana bir şeyler oluyor. Ben sustum. Ve adama, ve adama, ve adam, ve adam, öldüreceğim, öldüreceğim, az kaldı, az kaldı, çok az kaldı, çok az kaldı, çok az kaldı. Berkay, Berkay, Berkay bana hayvan gibi vuruyorlar.
Efendim canım.
Tamam ben sustum.
O benim arkadaşım bir kere ona da alamazsın. Seni öldüren adamı öldürdüm.
Tamam, iyi, sağ ol. Sen.
Oha level 3 olmuşum.
Ne?
Level 3 olmuşum.
İyi, helalsin. Ya abi ya bir durun be. Ya pardon, sana dalıyorum. <laughs> Berkay dalıyorum.
Ben de diyorum bana dalıyor, ben de sana daldım, özür dilerim. O benim arkadaşım bir kere.
Ya oğlum bana vuruyorsun lan sen. Helmer misin nesin ya, bir geber ya. Sen de geber. Hepiniz geberin.
Ben öldüm.
Ben kalacağım sadece. Ben yaşayacağım.
Salak beni öldürdün.
Ben öldürdüm.
Evet sen öldürdün.
Ya ben başka bir kit seçeceğim. Çok saçma bir kit olabilir ama boş verin. Play. Bir tane tabela vardı herhalde.
Kılıçla savaşmak güzeldir arkadaşlar. Kılıçla savaşılır.
Hayır. Tabelayla dalacağım ben adamlara.
<laughs> Adamlara tabela.
Hem de keskinlik 3. Hem de keskinlik 3.
Aha adam bana nimetle dalıyor.
<laughs> Çekil lan. Ben nimetle dalarım sadece.
Abi ben gidiyorum.
Nimet. Nimet. Nimet.
Mantar canını dolduruyor ha söyleyeyim.
Biliyorum. Berkay. Ben videonun ismini şimdiden buldum. Berkay. Ben videonun ismini şimdiden buldum.
Heh.
O adam öldürdüm.
Neyi bul?
Videonun ismini buldum ben. Bu videonun ismini.
Ben bir adam takip.
Ne? Ben videonun ismini buldum diyorum. Çocuk ne diyor bana ya? Hani yukarı çık.
Aa seni gördüm.
Ya yukarı çıkamıyorum. Ha yukarı çıkıyorum. Aa yukarı çıkıyorum.
Ben çıkıyorum şu an.
Aa hadi hadi. Ha adam. Ya sana vurmuşum. Allah belanı vermesin. Burada sana vurmuşum. Öp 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 öp.
Aa!
Ben en yukarı çıkıyorum şu anda, haberin olsun. Ha siktir.
Adam bana okla vurdu.
Ha bana da.
Arkadaşlar özür dilerim, video it gibi kasmaya başladı ve geri geldi, tamam.
Anam.
Tabela.
Haydi ya.
Arkadaşlar harbiden çok özür dilerim, video it gibi kasmaya başladı. Bu benim suçum değil.
Sen aşağıda mısın yukarıda mısın?
Bilgisayarın suçu. Aşağı.
<laughs>
Aşağı güzeldir. Ta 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 ta. Ya Villegan çocuk.
Oha ben çıkıyorum.
Adam benden yanlışlıkla kaçıyor bildiğin pampa. Aa, adam öldürdüm.
Aa!
Adam öldürdüm. You killed Andrew Richard bir fame.
Aa!
Oha oha oha. Sen geber, sen geber, sen. Oha da 3 level oldum. 2 kişi öldürdüm mü 3.
Ben de 3 level.
2 kişi öldürdüm mü 3 level oldum.
Ve ben öldüm.
Dur dur. Oy. Oy. Hadi ya, saldırma pislik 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 pislik, sana tabelayla dalacağım. Tabela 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 tabela.
Nimetle dalsın adamlara.
Efendim?
Nimetle.
He adam. Oha salak yere düşüyordu. Aa ben de düştüm. Aa ben adamı öldürmek üzere düşmüştüm ama. Nimet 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 dalarım sana nimet. O siktir. Aa ölmedim. Ölmedim. Nasıl öldüm?
Adamları hepsini ben öldürdüm lan.
Ben ölmedim, ben öldüm. <laughs>
Şimdi ben öldüm işte. Ben yukarı...
Adam benden yanlışlıkla kaçıyor bildiğin ya. Aa Spanzer'i gördüm. İt gibi oklanmış adam. Ha, it gibi oklamışlar.
Aa! Öldüm.
Hasıkır hasıkır hasıkır. Ya gelmeyin. Ben giderim, ben küstüm.
Adam içime girmiş lan.
O adam bana yumrukla dalıyor. Hasıkır. Geber lan geber lan geber lan geber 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 geber.
Yumruk atarak ölecek adam ya.
Berkay. Berkay hasıkır.
Efendim.
Hasıkır.
Buyur canım.
Hasıkır. Hasıkır. Yere düştüm sandım. Ama ölmedim hala tabii. Ben adamdan adama tabela dalarım, adam öldüreceğim ve adam öldürdüm. Adamı tabelayla öldürdüm lan. Oha. Oha siktir Berkay. Yanıma gelmen lazım.
Nerede olduğunu bilmiyorum senin.
Ben de bilmiyorum. Oha siktir. Ben bir yere ışınlandım. Oha siktir lan, çok havalı bir saniye. Berkay ben ışınlandım. Berkay.
Efendim.
Ben ışınlandım.
Ben de.
Oha siktir, ben bir yerdeyim. Bilmediğim bir yerdeyim. Ben geri gitmek istiyorum.
Ve seni seçtim Pikachu. Adam öldürürken yapılacak şey mi bu? Saymıyorum ben. Evet, tabela bir. Bebek. Ben ne diyorum şimdi onu bile anlamadım. Geber lan. Berkay. Bak beni görebiliyor musun?
Heh.
Ben şu anda boş boş zıplıyorum ve elimde tabela var. Hem de ençli tabela. Görüyor musun beni?
Görmüyorum.
Hadi adam var, adam geliyor. Ben kaçıyorum. Dı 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 dı. Ses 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 ses.
Oha kılıç sala oklu adam bana saldırıyor yakınımda.
Lag girdi. Bana lag girdi. Girdi yani.
Ben de tabelalı öldürmek istiyorum.
Gel lan. Adam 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 geber lan geber lan geber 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 geber.
Ben de öyle olmak. Seninkinin adı ne?
Ha?
Ben buldum. Gelin bakayım tabelayla dalacağım.
Oha iki kişi öldürdüm Berkay ben. İstek dışı iki kişi öldürdüm.
Oha tabelayla bir vurdum adam öldü.
Tabela çok güçlü değil mi?
Evet. Sala arkadan bir de bana dalıyor öldürdüğüm adam.
Arkadaşlar size tavsiyem. Ben nereye ışınlandım ya?
Yeniden doğmuş.
Oha chest bulamıyorum burada. Hunger Games oynuyoruz lan. Evet arkadaşlar bu oyundaki bence en güzel şey bence tabela. Tabela.
Hayır en güzel şey doğuş.
Adam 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 Berkay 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 Oli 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 8 oli 18 ölecek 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 öldürdüm.
En güzel şey doğuş.
Öldürdüm. Sen de yan lan. Ya yan be. Ya yan. Ya yan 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 yan. O yandı. O yandı. O yandı. O uyandı gibi kelimeyi kullanıyorum. Oraya ben ölseydim ama. Değil mi? Yani evet. Arkadaşlar az sonra video... Oha siktir adam varmış lan burada, haberim bile yok. Sen geber, sen geber, sen geber, sen geber. Geber, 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 geber. Adam geberttim, adam geberttim. Berkay adam gebertti. Berkay, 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 Berkay. Berkay.
Ha.
Konuşur musun lütfen? Sensiz video olmuyor çünkü. Oha oha adam bir canı kaldı.
Ben olmazsam hiç kimse olmaz.
Adam 7 canı kaldı ve ben öldüm. Berkay, ben videoyu burada